Sakarya'da Yıldırım Et Üretim Çiftliği'ne gidiyoruz. İşletme Yönetim Kurulu Başkanı Raşit Kamil Yıldırım'a mikrofonumuzu uzatıyoruz.
İşletmemizin ismi Yıldırım Et. Ben işletme sahibi olarak Raşit Kamil Yıldırım. Gelmiş olduğunuz bu nokta bir süt çiftliği, bir Jersey süt çiftliğidir şu anda. Biz Jersey hayvanlara bakarak çok kaliteli süt üretiyoruz. Jersey ırkının vermiş olduğu sütle diğer sığır ırkları arasında ne var diye soracak olursanız, Jersey ırkı mutasyona uğramamış bir sığır cinsidir. Vermiş olduğu sütün yağ oranı, protein oranı çok yüksektir. Aynı zamanda A2 protein üretmektedir. Bilhassa gelişme çağında olan çocuklar için çok faydalı bir süttür. Çok kıymetli, çok değerli bir süttür. Şekil olarak, fiziki olarak ele alacaksak diğer hayvanlardan daha küçük hacimdedir. Süt verimi de onlara göre çok daha düşüktür ama süt kalitesi çok yüksektir. O ne diyeceksiniz? İşte protein değeri daha yüksektir. Yağ oranı çok yüksektir. Çok yağlı bir süt verir. Hani bir yoğurt yaptığınızda üzerinde çok ciddi bir kaymak kitlesi görebilirsiniz. Veya o kaymak kitlesini alıp da kahvaltılarda bal kaymak olarak yiyebilirsiniz. Veya tereyağına çevirebilirsiniz. Hani bu şekilde birçok kullanım alanı vardır. Biz Sakarya'da 4 adet parakende mağazası olan bir işletmeyiz. Bunların lokasyonlarını söylemek gerekirse bir tanesi Sapanca Kırkpınar'da, diğeri Serdivan ilçesinde, diğer ikisi de Adapazarı ilçesinde Karaağaçdibi ve Dibektaş Caddesi'nde olmak üzere 4 mağazada burada yetiştirmiş olduğumuz hayvanların etle ve sütlerini götürmüş olduğumuz işletmede işleyerek ama sucuk olsun, ama köfte olsun, ama döner olarak veya lopet olarak işleyerek tüketicilere sunmaktayız. Özellikle burada üretmiş olduğumuz Jersey sütünü ari bir işletmeden tüketiciye hastalıktan ari, içerisinde brusella ve tüberküloz testlerinden geçmiş hayvanların sütlerini sunmaktayız.
Özellikle Jersey ırkının kendi yapısından kaynaklanan sütünü mağazalarımızdan güvenerek alabilirler. Bu sütün hani özelliği ne diye sorulacak olursa kaymağı, yağ oranı çok yüksek olduğu için çok ciddi bir kaymak yapısına sahiptir. Aynı zamanda proteini ve kalsiyumu diğer sütlere göre daha yüksektir. Hani beğenilerek tüketilecek bir protein kaynağı diye söyleyebiliriz. Yani hedeflerimizde tabii ki daha çok üretim. Hani ülkemizin çünkü buna gerçekten ihtiyacı var. Biz her şeye rağmen, her türlü zorluğa, her türlü sıkıntıya rağmen işletmemizi daha da büyütüp, daha fazla üretim yapıp insanımıza hizmet etmek istiyoruz. Hani yurt dışından hani hayvan getirmek yerine biz hayvancılığın bütün alanlarının bu ülkede kendi mecranda çözülmesinden yanayız ve bununla alakalı bizim de çorbada bir tuzumuz olursa ne ala diyoruz ve üretime devam diyoruz yani. Biz elimizden geldiği kadar iyi niyetle, her türlü ekonomik ve fiziksel sıkıntılara rağmen onlar için en iyi üretimi yapmaya çalışıyoruz. En iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Onların da tüketim anlamında bizleri tercih ettiği için onlara çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.